Evet, bu arada bize bu imkanları sunduğu için başta Kültür Müdürümüz Muammer Şahin Beyefendi, ardından teşekkürlerin en büyüğü çok değerli Sayın Belediye Başkanımız Behçet Salçı'ya burada teşekkürler etmek istiyorum. Onlar bu imkanları bize verdi. Biz de saz arkadaşlarımızla beraber kendimizi gösterme fırsatı verdi. Teşekkürler ediyoruz efendim. Sağ olun. Sizlerle buluştuk. Çok mutluyuz. Evet. Fethiye Belediyesi Kültür Müdürlüğü sanatçılarından çok değerli kemanist kardeşim Sayın Tutku İşlek. Ondan bir taksim alırız efendim. Evet, çok değerli Şener amcamın biricik oğlu Tutku İşlek'e bir alkış gelsin. Alkışlar sana gelsin. Evet, tempolarla devam ediyoruz programımıza. Haydi bakalım, eller görelim şöyle. Yeah, bravo. Benim gönlüm sarhoştu yıldızların altında. Sevişmek ah ne hoştu yıldızların altında. Benim gönlüm sarhoştu yıldızların altında. Sevişmek ah ne hoştu yıldızların altında. Yanmam gönül yansın, Ecel beni alsa da, gözlerim kapansa da, yıldızların altında. Yanmam gönül yansa da, ecel beni alsa da, gözlerim kapansa da, yıldızların altında. Mavi nurdan bir ırmak, gölgede bir salıncak, bir de ikimiz kalsak yıldızların altında. Mavi nurdan bir ırmak, gölgede bir salıncak, bir de ikimiz kalsak yıldızların altında. Yanmam gönül yansa da, ecel beni alsa da, gözlerim kapansa da, yıldızların altında. Yanmam gönül yansa da, ecel beni alsa da, gözlerim kapansa da, yıldızların altında.